Niye kalkmıyoruz? Benim ne bekliyoruz acaba? Hah, geldiler. İki kişi için koskoca uçak bekliyor. Of, nihayet. Ben istiyorum ekstra flug İstanbul. Hangi hava yolu? Hangisi olur? hangisi önce kalkıyorsa. Pasaportları alıp gelmemiz lazım. Ya, birkaç saat sonra olsun. Tarifeli uçak sabah saat yedide. Nain çok geç. Charter martır? Bakıyorum. Sabaha karşı bir uçak var. Tamam iki kişi. Bileti ileriden alacaksın. Tamam teşekkürler. Sende kaç para var? Kartla oluruz. Können Sie eine Deutsch machen? Natürlich. Menekşe mi dedi? Danışmaya koş. Menekşe Doğan Türk kim anons ettirdi? Bir bey gitmiş. Ne oluyor lan? Allah kahretsin dibimizden kaçtı şerefsiz. Herif burada. Herif buradan Menekşe İstanbul'a yalnız gitti. Menekşe kaçmış. İstanbul'a gitmiş. İstanbul. Sen biletleri al, ben İstanbul'un Muharrem'i arayayım. Gitsin Menekşe'yi karşılasın. Şimdi uzun uzun konuşamıyorum. Gelince anlatırım. Ha Mustafa da gelecek. Bana bak. Şu anda şarjım yok resmi gönderemiyorum. Eve gidince atacağım. Muharrem dikkat et gözünü seveyim kaçırma tamam mı? Sağ ol. Hadi yolluyorum birazdan tamam tamam. Hadi çöz hadi. Yürü. Hallo, die erste Maschine nach Istanbul. Machen Sie die Tür zu und ich warte unten. Ja. Danke. Allah'ın cezası. Öldüreceğim onu öldüreceğim. <laughs> Buyurun efendim. Yiyorsun, sürüye, ne içersiniz? Ah, su, su lütfen. Siz ne arzu edersiniz? E ne içiyorsunuz kızlar? Ben portakal suyu istiyorum. <laughs> ee, ben vişne <de, gülüyor> suyu. Ben suyu rica Teşekkür de, ederim. <laughs> buyurun. Mersi. Rica ederim. Mersi Paris durumda kaldı. Danke diyeceksin. Danke. Buyurun. Aman. Hepsi aynı işte. <laughs> buyurun. Teşekkür ederim. Ay hep I'm <laughs> so İstanbul'a dönüyorum Alize. Mecburum. Menekşe için mecburum. Boyun eğmedi. Sevgimizi ezdirmedi kimselere. Canını vermeye razı. Ölümü göz alıp gitti. Ben de gidiyorum. Mecburum. Geldiler. Bulamamışlar çok şükür. Kadir! Kaçtı baba, İstanbul'a kaçtı. <laughs> ne biliyorsun? Havaalanında elimizden kaçtı. Pasaporttan geçince yakalayamadık. Gözümüzün içine baka baka gitti. Beceriksiz it! <laughs> Polisler vardı, yanımda silah vardı ya patırtı çıkarmadım. Yürü! Beceriksiz! Yürü! Bulamadınız mı? Kim lan Halil? Halil kim dedim? Ne Halil'i? Evet. Baba! Hasan! Baba, baba yapma! Bu numara yapsınlar! kimle fikir dediğini bilmiyor baba, musun? Dur. Hasan dur. dedim! Yapma! Evet. Baba yapma! Öldüreceğim seni! Baba. Seni de kızını da! Ne biliyorsun lan söyle! Halil kim lan kim? Vallahi bilmiyorum Hasan. Kur'an'ı getir öpeyim bilmiyorum. Bilmiyorum. Kim var lan İstanbul'da kime gitti? İstanbul'a mı gitmiş? İstanbul'a kaçmış ha? Konuş lan konuş! Ekmek Kur'an çapsın bilmiyorum Hasan. Ne? Vurma! Baba! Baba! Allah seninle de cezanı versin kızının Hiçbir yere kaçamaz. Kendim gidip bulacağım onu. Her taşın altına bakacağım. Karış karış edeceğim İstanbul'u. Kendi ellerimle vereceğim cezasını. Ver şu silahı. Ver! Kocası sensin. Sana düşer. Yap vazifeni. <laughs> <laughs> evet Allah. Im.